Ortada bir seçim var. Tamam mı? Bu seçimden evvel herkes ne yapacağını merak ediyor. Öyle değil mi? Yani Ali Bey'in de ediyor, Aziz Bey'in de ediyor, onların da ediyorlar. Tamam mı? Orada dedi ki ben böyle bir çıkış yapayım, tamam mı? Konuştuğumda dedi. Öyle demedi mi? Aziz Bey.
Konuştum dedi.
Bence onun zaten demesinin nedeni Selim abi.
Seçimi kazanmaya
Hayır. Galatasaray Fener'den berabere kalır.
tamam.
Yener.
Tamam.
Ben de Mourinho ismiyle gündeme gelirim.
Tamam.
Fenerbahçelileri heyecanlandırırım ve bu sayede de teknik direktörümü belli ettiğim için de Ali Koç'u mat ederim düşüncesiyle bunu söyledi. Ben de zamanlama hatası yaptığını söylüyorum.
Tamam ben. Tamam. Ben de diyorum bir seçim olduğu için ortada diyorum.
Ben sonra cevap vereceğim. Selim abi konuşsun.
Olduğu için tabii ki böyle şeyler söylenir. Tamam mı? Ama bak. Artık futbol ekonomi geçti. Geçti eskiler. Eskiler bitti. Hep laf o.
Evet doğru.
Geçti. Bugün ne konuşuluyor arkadaş?
Doğru.
Ne konuşuluyor? Para. Varsa paran oyuncu da alırsın, hoca da getirirsin, <coughs> onu da yaparsın, bunu da yaparsın. Ve bu kadar borçlar altında, bak bu kadar borçlar altında bu kulüpler battı. Bir Fenerbahçe hariç diyorum, bakın hepsi battı. Batmaya da mecbur. Alacaksın transfer, yapacaksın.
Selim abi şunu tartışalım. Yarın Konya Galatasaray'ı yendiğinde, Fenerbahçe İstanbulspor'u yendiğinde Fenerbahçe'de Can Bartu'nun, Lefter Küçükandonyadis'in, Alex'in bir de İsmail Kartal'ın heykeli dikilir.
Tabii.
Bu üçünün yanına bir de İsmail, eğer sen 2 hafta kala 6 puan geride ve genel avarajda geride kaldığın Galatasaray'dan şampiyonluğu kapıyorsan ben dahil herkes madara olur.
Gelip maç alırsan,
Çünkü ben bu İsmail Kartal'ın bu Fenerbahçe gömleği yani büyük olduğunu, taşıyamadığını, Mourinho'nun Ocak'ta Roma'dan ayrıldıktan sonra derhal Ali Koç alsaydı şampiyon diyen kendi adıma söylüyorum, hepimizi rezil rüsva etmiş olur.
doğru. Büyük diyordun. Sendin.
Yani bu iddiaları bize ağzımıza tıkamış olur. İsmail Kartal'ın artık ondan sonra Mourinho da desen, Guardiola'yı da getiriyorum desen hikayesini sen İsmail Kartal'a devam etmek zorundasın.
Tabii.
Bu Aziz Yıldırım da seçilse, Ali Koç da seçilse İsmail Kartal'la sen tıpış tıpış devam etmek zorundasın.
100 puan alıyor bir senede.
Bir defa taraftar sana bir defa bu İsmail Kartal'ı bıraktırmaz.
Ona müsaade bıraktırmaz tabii.
Peki.
Ben İsmail Kartal'ı bırakıyorum.
Tamam, güzel.
Mourinho'yu yana Klopp'u yardımcı yapıyorum. Hatta Guardiola'da anlaştım. Bu üçünü getiriyorum desen hikaye olursun.
Peki tersi olursa
Yani doğru söylüyorsun.
Ne olursa.
yarın Galatasaray, hayır bak bir şey değil mi?
Yine de İsmail Kartal bu sınavı bana göre başarıyla geçmiş kabul ederim.
Onu ben de bir şey değil mi?
Adnan söyle, söyle, söyle.
Ben başka bir sorum. Hayır. Selim abi şunu demek istiyorum. Şimdi yarın geleceği de konuşuyoruz, bugün de konuşuyoruz.
Evet.
Yarın mesela Galatasaray şampiyon bir.
Seçenek 1. Galatasaray şampiyon oldu. 1 puan veya 3 puan.
Evet.
Evet. İsmail Kartal Fener'de ikinci oldu.
Evet.
Ali Koç'sam yine İsmail Kartal'la devam ederim.
Sizce bu seçime etki eder mi? Seçime etki eder mi? Bir. Seçime etki eder mi bu?
Söyle sen, söyle sonra söyle.
Mourinho Aziz Yıldırım'ın açıkladığı bir isimdir. Doğru mu? İlk o açıkladı. Beşiktaş falan açıklamadı.
Evet.
Görüştük ama önce Allah var.
Doğru.
Şimdi ilk bunu açıklayan Aziz Yıldırım bu fikri atan. Selim abi dedi ki Saadettin Bey görüştü önce dedi. Sonra Beşiktaş dedi ki biz de görüştük dedi. Ama açıklamayı kim yaptı? Aziz Başkan yaptı. Şimdi ben de şunu sormak istiyorum. Yarın mesela Rusya'da doğru mu? Birinci ile ikinci efendim Dinamo Moskova takımı Krasnodar takımıyla oynuyor. Beraber şey yapıyor. Berabere bitiyor herhalde o maçın skorunu.
Hayır.
İkinci sıra yeniyor. Zenit ikinci sırada değil mi?
Evet, aynen.
Zenit ikinci sırada. Ondan sonra maçını kazanıyor. Son maçta Rusya'da şampiyon değişiyor. Acaba Türkiye yarın bir Rusya olabilir mi?